Geçmiş zaman olur ki diyerek başlayalım. Burası bu sahada iklim çalışmaları için veri toplanmaktadır. Yani meteoroloji gözlem sahası. Burada daha önce şu bölümde, taşlı olan bölümde değerlendirmeler yapılmak üzere değişik, yani rüzgar, yağmur vesaire verilerin toplanması için bir bölüm vardı. Arkada hizmet binası, ileride de buradaki çalışanların kalması için lojman vardı. Lojman vardı. Burada Yalvaç Meteoroloji İstasyonu tarihçesini okursak şöyle: Isparta ilinin Yalvaç ilçesinde yer alan 17.878 numaralı istasyon 38.2830 enlem 31.1778 boylamda iklim gözlemleri yapmak üzere 1930 yılında kurulmuştur. 2007 yılına kadar klasik gözlem aletleri kullanarak rasatçılar tarafından günün belirli saatlerinde gözlemler yapılmış, meteorolojik veriler ve iklim bilgileri elde edilmiştir. Yalvaç Meteoroloji İstasyonu 2003 yılında Otomatik Meteoroloji Gözlem İstasyonu OMGI kullanılmasından sonra meteorolojik gözlemler elektronik ölçüm aletleri ve klasik ölçüm aletleriyle bir süre birlikte kullanarak yapılmaya başlanmış. Daha sonra 2007 yılında klasik ölçüm aletleri ve yapılan gözlemler sonlandırarak meteoroloji verilerinin otomatik olarak yer olarak ve her dakika elde edilmesi sağlamıştır. Yalvaç OMGI hava sıcaklığı, nispi nem, hava basıncı, rüzgar yönü ve hızı, yağış miktarı, buhar basıncı, buharlaşma, halihazır hava, toprak nemi, toprak üstü asgari sıcaklık 5, 10, 20, 50 ve 100 santimetre derinlikte toprak sıcaklığı verileri ölçülmektedir. Şeklinde burada gerekli bilgiler verilmiştir. Yani 1930 yılında kurulan meteoroloji istasyonu 2007 yılında kapatılmıştır. Burada daha önce de anlatmış olduğum birçok anılar yaşanmıştır. Yani karşıda bulunan Endüstri Meslek Lisesi'nin müdürüyle buranın müdürü arasında birbirine şakalaşmalar yapılmıştır. Ve teknolojinin gelişmesiyle meteoroloji gözlem istasyonu da tarihteki yerini almıştır diyelim. Evet, bu şekilde burası meteoroloji istasyonu. Daha başka bir yerde görüşmek üzere.